Değerli üyeler, ülke gündeminin önemli başlıklarından biri de yerel seçimler. Umuyorum ki önümüzdeki yerel seçimler genel seçim mantığında ilerlemek yerine kentlerdeki yaşam kalitesinin iyileştirilmesine yönelik somut projeleri tartışacağımız bir zemin oluştursun. Tüm siyasi partilerimizden örneğin akıllı kent projelerini, teknolojiyi kent yaşamına nasıl entegre edeceklerini duymak isteriz. Yerel yönetimler demokrasinin aşağıdan yukarıya inşa edilmesinde büyük rol sahibi. Yerindenlik ilkesi, merkezi yönetimle yerel yönetimler arasında yetki ve görevlerin paylaşımının düzenlenmesi açısından kilit bir kavram. Yurttaş tercihinin dikkate alınması ve yetki ve sorumluluğun halka en yakın birimler tarafından yerine getirilmesi hizmetlerin etkinliği açısından önem taşır.
TÜSİAD zor dönemlerde bir dizi ülke için, dünya için çözüm önerileri bulunan bir sivil toplum örgütü daha iyi olacağını tahmin ediyorum ve buna da inanıyorum. Ben çok keyifle çalıştım Tuncay Bey'le 2 sene. Çok başarılı 9 yıllık bir ilk başkanlığını yaptı. Şimdi de onursal başkan oldu. Yolu açık olsun. Katkılar için teşekkür ederiz. Biz bir dizi konularda çalışma yapıyoruz. Yani yeşil dönüşüm, dijital dönüşüm, teknoloji, yüksek teknoloji, teknolojinin iş dünyası, yapay zeka, yani iş dünyası için gerekli olan hemen hemen tüm konularda bugünkü arkadaşlarımız da sunumda gösterdiği gibi Türkiye'nin en büyük think tank kuruluşu bilgi üretiyoruz. Ülkemize, üyelerimize ve paydaşlarımıza değer yaratmak için çalışmaya devam edeceğiz.